Nice mübarek olsun. Umekson bu ne abi? Devam ki. Ben bu videoları hiç izlemedim ya.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım!
Olarak şunu da ifade etmeye çalışalım. Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni şekilde öğrendik. Bunun da
Beni terk edersen, eğer beni terk edersen o gece Meryem'le o arabada olduğunu herkese
Şaplos diye yapışıyor bu arada ya. Onun ses efekti direkt şaplos.
söylerim.
Seni öldürürüm.
Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi?
Nereye koydu?
Seda Hanım'la bizim aramızda gizli saklı yok.
Hiç beklemeyeceğiz bir yerde olduğunu düşünüyorum.
Şuraya doğru at oraya onları. Nerede
Nerede biliyor musun Seda Hanım? Burama para koydum.
Aferin sana.
Tabii ki lazım olur yetmez diye. Bu poşette de yer kalmayınca buraya Baharat koydum.
Baharat. Ay Bayıldım.
Karabiber.
He.
Vanilya.
Koy.
Bir de
Ne güzel ısınmış kız.
Market alışveriş listemi koydum.
Yetmedi, arabayı da beline bağladı.
Evet.
Ya pardon. Ya ben burada inebilir miyim? Ya ben inmek istiyorum. Yanlış minibüse binmişim. Abi. Ya ben karşıya geçmek istemiyorum. İneyim. Ya.
Bir armiye müzik yapması için yardım etmeyeceksin değil mi baba?
Egzolar ne zamandan beri armilere ders vermeye kalkıyor ha? Bizim başarımız ortada. Billboardlarda hepinize gösterdik BTS'in dünyanın en iyi müziği olduğunu. Alo, ne diyorsunuz?
Tamamsa makyaj bir prova görelim.
Hocam şimdi kafama sıkıyorum. Ölmeden sürüne sürüne arabaya mı gideceğim?
Aynen, ölmem, arabaya gidene kadar ölme.
Ölme, kafama sıkacağım, ölmeyeceğim.
Aynen,
Tamam.
Selman Şen 42 yaşında erkek kuaförü. Çocukluğundan beri çare bulamadığı bir hastalığı var, Joker hastalığı. İşte böyle aniden dokunduğunda anda gülmeye başlıyor.
Nefes alınca biraz kendime geliyorum. Daha fazla olduğu zaman bayılma.
Artık her
Herkes ayağını denk alacak. Neden biliyor musun? Çünkü Kerem Sayır is back.
Yani ne bileyim bankalara filan başvur, kredi çek. O gibi fırsatlardan yararlan ve kendine güzel bir çanta al, olur mu?
Çünkü tüp mide olduğu için.
Tüp mide ne demek? Ayrıca tüpten bir şey mi koydular buraya?
Yok, tüp şeklinde midenin şekli.
Hı.
Çöpleri. Toplayayım.
Ne yapıyorsun be?
Aç ağzını.
Bir an oraya yemem onu bir an.
Geliyor, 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 geliyor. Hadi, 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 hadi.
Tabii siz orada rahatsınızdır da şoför bey. Kendisi önde oh keyif çatıyor, biz burada. Koltuk rahat mı şoför bey? Yastık lazım mı? Yastık da koyalım istiyorsanız. Görüyorum da pencereniz de açık. Oh efil efil esiyordur da şimdi oralar.
Ben yanımda
Bana şunu söyleyin. Buna gülen var mı gerçekten? Buna böyle kahkahalar falan atılıyor mu? Vallahi mı Gökhan, hangi markaya geçtin lan, merak ettim amına koyayım, yazsaydın keşke. Kanka biraz bekle. Düğün müğün olmaz şimdi. Biraz bekle. Bir dur amına koyayım.
3 boyutlu gözlüğümü getirdim. Yemekleriniz benim masama geldiğimde ilk 3 boyutlu gözlükle bakacağım ki tanımlayamayacağıma o kadar eminim.
Okulda telefon yasak canım. Akşam giderken alırsın benden.
Hocam ama ilk günüm diye şey yaptım, ben bilmiyordum.
Alırsın canım.
Hocam ne olur bakın. Söz yarın getirmem. Çok önemli telefon bekliyordum. Ne olur ne olur geri verin.
Justin Bieber ararsa ben haber veririm sana.
Bu kız benim hayatımda değil mi? Evet. Ha? Sen bunu beğendin ya da beğenmedin geçmişte. Olabilir. Evet. Eyvallah. Ama sen buraya geldiğinde bunu dile getirmeyeceksin birader. Bu insanın hayatında bir adam var. Hele ki benim gibi bir adam var lan.
Ne talip değilim benim zaten o yüzden.
Talip ol ya da olma. Fark eden ne?
Halide Hanım.
Benimkinde azıcık var, bir de bir şey çıktı.
Bakayım bir daha, o ne?
Tereyağının
Ben bol yağlı dedim ya.
Ama ben çorbada tereyağı kullanmadım.
Ama şey,
Bu ne?
Zeynep Hanım, nerede olduğunuzu biliyor musunuz? İsminizi hatırlıyor musunuz?
Zeynep.
<laughs> Zeynep Hanım. Hiçbirinizi hatırlıyor. <laughs> Canım yanıyor.
İyi geceler. Aşkların en güzeli, en özeli, en süperi. Ne yapıyorsun?
Feyzi Hanım'ın keşif çorbası demek yerine aslında şehriye çorbası diyebilirdiniz.
İsmi bunun tarih sorduran çorba Aslı. Ben daha mütevazı yapıp kendi ismimi koydum.
Yani bu pek
Binali'yi biraz boostlamak lazım ya. Dur ben bunu unutup duruyorum amına koyayım. Binali'nin boost'a ihtiyacı var. Silent Binali olmaz bro. Onu bir boostlayayım bir güzelce. Bir dakika. Nereden yaptıydım ben onu? Bir dakika. Chat bir dur abi. Ay. Boostladım abi. Güzel.
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Seni aldattığını düşünmüyorum.
Senin haberin vardı onlardan, biliyorum, duydun. Sesi duydun. Duydun, bütün sesi, bütün her şeyi duydun.
Her şeyi duydun
Ona rağmen, evet, kapıda insanlar vardı.
Git,
her şeyi duydun. Duymana rağmen devam ettin.
Git.
Çok vicdansızsın gerçekten ve ben senin gibi bir adamı seviyorum, tamam mı?
git, Git.
Gerçekten vicdansız bir adamsın.
Vicdansız bir adam.
Hadi bırak.
Ağzını aç. Aç. Aç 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 aç. Çiğne. Çiğne.
Kerem.
Benimle evlenir misin?
Yapabilirsin, özgürsün. You free, okay?
Kalede kim var forvet defansta?
Ceza ve Funky DJ Funky Scanty Partner. Yes ne ne.
Bu Kemal. Bunu da bir boostlayalım ya.
Eser kazandı 3-2.
Zaman girmiş bir ilişkide.
Oh, what?
Bir dakika.
Come on bro.
Bir dakika. Bir dakika.
Whistle baby, let me know.
Girl.
Okey, bunu da boostladım. Oh, what? Come on bro. Evet abi. Her şey muazzam. Her şey mükemmel. Abi geçen yayında telefon